Baban Sultan Fatih'in Akıncı beylerinden Turhanoğlu Ömer Bey'in soyundan geliyordu. Akıncılar Osmanlı'nın özel kuvvetleriydi. Her türlü casusluk faaliyeti dahil. Plevne müdafası, Balkan Savaşları, Çanakkale Zaferi, Milli Mücadele, Kıbrıs Harekatı. Hepsinde Turhanoğlu soyundan gelen Akıncı Beyleri savaştı ve şehit oldular. Baban son Akıncı Bey'iydi. Kuzey Irak operasyonları sırasında şehit düştü. Sen Akıncı Bey'in oğlusun. Bu hayattaki son Akıncısın. Sen Turhanoğlu Fatih Bey'sin.
Bakın, sizin bu anlattıklarınız bana biraz...
Biraz garip. Biraz saçma.
Estağfurullah.
Öyle geliyor. Peki o zaman gel seninle küçük bir tura çıkalım delikanlı. Bir de kendi gözlerinle gör. Akıncı karargahına hoş geldin Fatih. Sultan Fatih'in Akıncı Bey'i Turhanoğlu Ömer Bey'e Teselya Sancak Beyliği için verdiği berat. Turhanoğlu soyunun secere defteri. Arkasında babanı ve kendini görebilirsin.
6 asırlık bir kılıca bakıyorsun. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Akıncı Bey'i Turhanoğlu Ömer Bey'e hediye ettiği kılıçtır. Üzerinde Besmele-i Şerif ve Fetih Suresinin ilk ayeti var. Turhanoğlu ailesinin Akıncı Beyleri bu kılıcı şerefle taşıdılar. Zamanı geldiğinde senin de taşıyacağın gibi.
Kimsin sen?
Kıdemli Başçavuş Orhan Demirci, babanın silah arkadaşı. Yıllarca istihbarat uzmanı olarak çalıştım. Özel kuvvetlerden emekli oldum.
Gerçekte kimsin?
Akıncı Beylerinin yardımcısı ve eğitmeni. Atalarım asırlar boyu Akıncı Beylerine büyük bir sadakatle hizmet ettiler. Aynı benim rahmetli babana hizmet ettiğim gibi.
Bak, bütün bunlar, bu anlattıklarım burası... Eğer bunlar doğru olsaydı babam söylerdi bana.
Söylemezdi.
Söylerdi.
Söylemezdi. Daha çocuktun. Baksana, daha şimdi bile sindirmekte zorlanıyorsun.
Beni rahat bırak.
Peki ya babanın intikamı? Hı? Babanın yerde kalan kanı, o ne olacak? Peki tamam git. Git ve rahat bir hayatı seç. Sana miras bırakılan bu emanetlere sırtını dönüp hangi yüzle ziyaret edeceksin babanın mezarını? Huzurunda hangi yüzle ellerini açıp dua edeceksin? Bir şehidin şefaatine hangi yüzle sığınacaksın Akıncı? Söyle bana. Hangi yüzle?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.